Gördüğünüz gibi 9 Priest Chitin set var. Yani biz Pandora'da oynuyoruz. Bu şekilde CS'nin ayrı bir şekli şemali var zaten. Arkadaşta ne itemler varmış? Bakalım hemen. Oy. Agalar. Bu şekilde gördüğünüz gibi 9 chitin set mevcut. Dual artı 2 Lili mevcut. AS Int Drakisi mevcut. Lycon Hammer artı 7'si mevcut. Chitin Shield artı 5'i mevcut. Rom Legi artı 2. Rom artı 3'ü mevcut karakterin. Güzel dizayn edilmiş bir karakter açıkçası. Resistance üzerine güzel antileri de buradan alacak. Ve Akara Lunar War Belt artı 1'i var. Bakın dostlar. 10 numara dizilmiş bir karakter. Char'ın resistanslarını şu şekilde görebilirsiniz. Antilerini buradan alacak ve bu kalkandan alacak. Resistanslarını da şu takmış olduğu takılardan ve Lycon Hammer'dan alacak. Normalde Priestlere Lobe Hammer takarlar. Bu şekilde full pus karakter. Arkadaşa iyi oyunlar diliyorum.